Bugün günlerden hangi gün? Basit bir soru sanki. Hemen bilemeyenlerin olması da muhtemel tabii. Tamam, soruyu biraz zorlaştırayım. Bu videonun yayınlandığı tarih bir Mart iki bin yirmi dört Cuma gününe denk geliyor. Şimdi bana yirmi dokuz Mart iki bin otuzun hangi güne denk geldiğini söyleyin. Heh, o biraz zor oluyor değil mi? İşte bunu saniyeler içinde hesaplayabilen ama zihinsel engelli tanısı koyulan bir adamdan bahsedeyim size. Gerçek Rain Man Kim Peek ile tanışın. Bu arada videoyu beğendiyseniz ve abone olduysanız yirmi dokuz Mart iki bin otuzun hangi güne denk geldiğini söylüyorum. Cuma. Yani yaklaşık benim yedi yüz sekizinci videomu yüklediğim güne denk gelecek. Tabii ölmezsem. O gün geldiğinde saat sekizde yeni videoyu izlerken bunu hatırlarsınız artık. İyi seyirler. Günlerden bir gün Jean ve Fran çiftinin evlatlarını kucaklarına alma vakti gelmişti. Ne hissediyorlardı tam olarak bilemeyiz. Fakat çevremizde gördüğümüz kadarıyla ya da sizler de bir ebeveynseniz her şeyin normal olmasını umduklarını, çocuklarını sağlıklı bir şekilde kucaklarına almak istediklerini düşünebiliriz sanırım. Ama o gün Peek çiftinin normal beklentisi maalesef doktorlardan duydukları şeylerden sonra pek karşılık bulamadı. on bir Kasım bin dokuz yüz elli birde Yağmur Adam filmine ilham olan oğulları Lawrence Kim Peek dünyaya geldi. Fakat çocuğun fiziksel görünümünde bir sıkıntı vardı. Beyninin arka kısmında beyzbol topu büyüklüğünde bir yumruğuyla doğdu. Kafatası da normalden büyük ve genişti. Bebeğe bakıldığında bir anormallik olduğu belli oluyordu yani açıkça. Doktorların yaptığı araştırmalarda Kim'in beyninin corpus callosum bölümünün olmadığı belirlendi. Corpus callosum Latince'de sert cisim anlamına geliyordu. İşlevi ise beynin sağ ve sol lobunu birbirine bağlamak ve aradaki iletişimi sağlamak diyebiliriz kısaca. Bu durum günümüzde daha bilinen ve yaygın bir durum olsa da o zamanlar için fazlasıyla ilgi çekiciydi. Ve anladığınız üzere Kim'in beyninin sağ ve sol lobunun arasında iletişim yoktu. O yüzden dönemin tıp tarihinde bu bebek oldukça ilgi çekmeye başladı. Kim daha dokuz aylıkken bir doktor Kim'in ailesine onun asla yürüyemeyeceğini, konuşamayacağını ve bu yüzden bir bakım evine yatırılması gerektiği tavsiyesini verdi. Ayrıca o doktora göre Kim zihinsel engelliydi. Kim'e baktığımızda doktorun bir yere kadar haklı olacağını görebilirdik aslında. Çünkü dört yaşına kadar yürüyememişti. Kendi başına giyinemiyordu, dişlerini bile fırçalayamıyordu. Kısaca tüm temel ihtiyaçları için yardıma ihtiyacı vardı. Yapılan testlerde I Q seviyesi seksen civarında çıkıyordu. Bu seviyeleri William Sidis'in videosunda da anlatmıştım. Yani o ölçeğe göre düşününce bu Kim'in düşük I Q'lu birey sınıfına girdiğini gösteriyordu. Böyle uzaktan bakılınca, size anlattıklarımı düşününce haliyle kendisi tam bir umutsuz vakaydı yani. Fakat tüm bu olumsuzluklara rağmen Kim'in ebeveynleri asla Kim'den umudunu kesmedi. Çünkü onda kimsenin göremediği bir şeyi, beyninin olağanüstü işleyişini gördüler.
Kendisi inanılmaz bir hafızaya sahipti. Hatta inanılmaz kelimesi bu durumdaki bir insana yeterli bile değildi. Henüz iki yaşına geldiğinde konu ve konunun yoğunluğu fark etmeksizin her türlü bilgiyi ezberleyebiliyordu. Öyle ki daha altı yaşındayken sekiz ciltlik bir ansiklopediyi ezberlemişti. on dört yaşına geldiğinde ise kendi kendine lise müfredatını hatmetmişti. Yetenekleri bunlarla sınırlı kalmıyordu elbette. Yaşı ilerledikçe herkesi şaşırtmaya devam etti. Diyelim ki Kim'e herhangi büyük bir şehirde iki farklı adres verdiniz. Kendisi aynı Google Maps gibi yol tarifi oluşturabiliyordu. Videonun başında da bahsettiğim gibi herhangi bir tarihi söylediğinizde o tarihin hangi güne geldiğini ve dahi o gün herhangi özel bir güne denk geldiyse mesela Paskalya gibi o tarihin o güne denk geldiğini söyleyebiliyordu. Sayısızca kitap bitirmiş, bitirdiği kitapları da hep tek seferde ezberlemişti. Okuduğu kitaplara karşı değişik bir huyu da vardı. Bir kitabı okuduktan sonra açık ve ters bir şekilde masaya bırakıyordu. Kendince okudum ezberledim seni de demenin bir yolunu bulmuştu belki. Ayrıca sanata, özellikle de müziğe karşı da oldukça büyük bir ilgi duyuyordu. Piyano başta olmak üzere neredeyse tüm klasikleri biliyordu ve orta yaşa geldiğinde hiçbir eğitim almadan piyanoda en sevdiği eserleri çalabilmeye başlamıştı. Yani bir eseri çalmak için sadece o eseri dinlemesi yetiyordu, düşünsenize. Ama yetenekleri bu kadarla kalmıyordu. Fotoğrafik hafızası çok üstün düzeyde gelişmişti. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki her şehri, her ilçeyi ve her otoyolu, o otoyolların numarasını, ilçelerin her birinin posta kodlarını, verdiğiniz yıla göre görev yapmış belediye başkanlarını, ülke başkanlarını ve doğum tarihlerini, göreve başlama tarihlerini, o başkanların eşlerinin kim olduğunu, eşlerinin hangi yıl, hangi ay ve hangi gün doğduğunu, aynı şekilde çocuklarının doğum tarihlerini, İncil'deki ayetleri, numaralarını harfi harfine ezbere biliyordu. Daha teknolojik bir dil kullanmam gerekirse, bizim hafızamız sekiz gigabaytlık flash bellekse onda son model sekiz terabayt bir S S D var diyebiliriz yani. İstediği bilgiyi beyninden en yalın ve süzülmüş haliyle çıkartabiliyordu. Bunu günümüzde yapabilen bir şey daha vardı. O da Bundle. Ki Bentropi nereden buluyorsun böyle hikayeleri sorusunun cevabı da kendileriydi. Uzun yıllardır gündeme dair meraklarımı gidermek istediğimde Bundle'a giriyorum. Çünkü doğru ve herkesin ve her şeyin bir taraf olduğu günümüzde tarafsız bilgiyi öğrenirken medyanın yarattığı bilgi kirliliğinden ve bazen de yine mi iç karartıcı haberler göreceğiz dediğimde bu olumsuzlukları onlar sayesinde uzaklaştırabiliyorum. Kaldı ki bunların hepsini kaliteli, rafine ve bana özel kategorize edilmiş halde görüyorum. Ayrıca Bundle'la bir ortak noktamız daha var ki onlar da benim gibi clickbait'i sevmiyor. Yapay zekayı son derece etkin kullanıyor ve bu özelliğiyle bizim, yani okuyucuların tadını kaçıran yanıltıcı başlıkları engellerken özetle özelliğiyle bir haberin neden önemli olduğunu tek dokunuşta benim gibi vakti olmayanlar için hemen özetliyor. İşte yeteneklerini düşündüğümüzde Kim savantlar için neyse, Bundle'da gündem konularında, bizim sevdiğimiz genel kültür içeriklerinde ve daha nice başlıkta bunu yapıyor.
Belki de ben Kim'in muhteşem hafızasından ve yeteneklerinden bahsederken sizin de aklınıza otizm gelmiş olabilir. Fakat Kim sanılanın aksine tam anlamıyla otistik bir birey değildi. Bir zamanlar yanlışlıkla otizm tanısı konmuştu fakat kendisi bir savanttı. İsmi havalı gözükse de savant aslında bir sendromdu. Otistik hastalıklar da dahil olmak üzere zihinsel veya fiziksel engelleri bulunan ve bu engellere tezat olabilecek, çoğunlukla hafızayla ilgili olağanüstü yeteneklere sahip olan bireyler için kullanılan nadir bir sendrom bu. Ve bu sendromun en büyük temsilcisi de Kim'di. İşte burada bizim Kim'in nasıl düğmesini bile ilikleyemiyorken okuduğunu tek seferde ezberlemiş olmasını anlayabiliyoruz. Kendisi de bir savant olduğu için onu normal otistik bir bireyden ayıran bazı belirgin özellikleri vardı. Mesela Kim otistiklerin tersine çok cana yakın ve dışa dönüktü. Göz temasından kaçınmıyordu ki bu otizme sahip bireylerin en belirgin özelliklerinden biriydi. Rahatlıkla iletişim kurabiliyor ve sohbet etmeyi seviyordu. İnsanlara her zaman şefkatle ve anlayışla yaklaşıyordu. Kendine has bir mizah anlayışı da vardı. Zaten fotoğraflarından da anlaşılacağı üzere o cana yakınlığı görüyorsunuz. Öte yandan Kim'i otizme sahip bireylerden ayıran özelliği savant oluşuyken onu savantlardan da ayıran bir özelliği vardı. Eşsiz hafızası dahi sınıfına giren savantların yanında bile inanılmaz sıra dışı kalıyordu. Araştırmacılar beyninin yarı küreleri arasında hiçbir bağlantı olmadan doğmasının onun aynı anda daha fazla bilgiyi işleyebildiği anlamına geldiğini öne sürdüler. Ancak bu duruma sahip çoğu insanın aksine Kim'in beyni çoğu insanın sahip olmadığı farklı bağlantılar geliştirdi. Bu beklenemeyen ekstra bağlantılar Peek'in inanılmaz miktarda bilgiyi hafızasında barındırmasını ve istediği zaman kullanabilmesini sağladı. Yani kısaca bin dokuz yüz yetmiş beşte görev yapan New York senatörünün karısının doğum tarihi nedir sorusunun cevabını sağladı. Bu yüzden ona Mega Savant lakabı verildi. Kim'in gençlik yılları engelli yetişkinlere yönelik bir atölyede geçti. Hesap makinesi ya da bilgisayara ihtiyaç duymadan maaş bordrolarını yönetebiliyordu. İş yerinde çok sevilen Kim, aynı zamanda seyahat etmeyi de çok seviyordu. Onu çoğunlukla atölyede göremezdiniz. Çünkü sıklıkla hem seyahat etmek hem de ülke çapındaki diğer engelli insanlara yardım etmek için izin alıyordu. Bu yolculukları en çok da babasıyla yapmayı seviyordu. Zira kendisi yeni şeyler öğrenmeyi, öğrendiklerini de babasına anlatmaya bayılıyordu. Zaten kimin kim olmasının, hayata tutunmasının, belki de kendini bu denli keşfedebilmesinin başlıca sebebi ailesinin özeniydi. Tüm bunlar olurken bir de Rain Man, yani Yağmur Adam isimli film mevzusu girmişti hayatına. bin dokuz yüz seksen dört yılında Mega Savant Kim, Teksas'taki Engelli Vatandaşlar Derneği'nin bir toplantısında Yağmur Adam filminin senaristi Barry Morrow ile tanıştı. Daha doğrusu senarist onunla tanıştı. Barry toplantıya gerçekten de senaryo için ilham almaya gelmişti ve Mega Savant'ımızın yetenekleri karşısında şaşkınlığa uğramıştı. Ardından hemen benzer karaktere sahip bir senaryo yazmaya koyulmuştu.
Film Kim'in hayatını anlatmıyor, ona benzeyen, onun hatırlama gücüne sahip otistik bir bilim adamının hikayesini anlatıyor olsa da sonuçta Yağmur Adam filmi ondan esinlenmişti. Kim'den ilham alınarak yazılan film gerçekten de büyük beğeni ve ilgi topladı. Öyle ki dört Oscar kazandı. Kim de bu başarıdan dolayı haliyle çok mutluydu. Onun ve onun gibi olan insanların hikayesinin duyurulmasından dolayı gurur duymuştu. Bu başarı öylesine hoşuna gidiyordu ki senarist Barry Morrow en iyi özgün senaryo Oscar'ını Kim'e vermişti. Kim ödülünü bir an bile yanından ayırmıyor, babasıyla birlikte arabada taşıyordu. Ama büyük ilgi toplayan sadece film değildi. Filmin kimden esinlenildiği öğrenilince Kim de büyük bir ilgi odağı haline gelmişti. Öyle ki özellikle bilim insanlarının büyük ölçüde dikkatini çekmişti. Film yayınlandıktan sonra birçok bilim insanı Kim'e sayısız M R çekti ve beynindeki bu farklılığı tıp tarihi için incelemek istediler. Tabi sağlıkçılar dışında normal birçok insan da ona ilgi duyuyordu. Bu durum Kim'i sosyal alanda oldukça pozitif etkilemişti. Zaten cana yakın bir tipken artık sosyal ortamlarda çok daha rahattı. İnsanlarla iletişim kurmayı çok seviyordu. Bu film de onun için çorbanın tuzu biberi olmuştu. Öyle ki sadece bu film sayesinde dokuz milyondan fazla kişiyle etkileşime girdiği tahmin ediliyordu ki birebir etkileşime girdiği insanların bilgileri de illaki aklındaydı. Ama biliyorsunuz zaman akmakla yükümlüydü. Bu olağanüstü kişilik on binden fazla kitabı ezberlemiş, her sokağı adı gibi bilen ve ne mutlu ki ailesinin sayesinde güzel bir hayat yaşamış olan Kim, maalesef iki bin dokuz yılında henüz elli sekiz yaşındayken evinde kalp krizi geçirdi ve tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Yaşadığı hayat, edindiği tecrübeler inanılmazdı. Son nefesine kadar toplumda farklı görülen bireyler için bir ışık olmaya çalıştı ve eminim ki birçoğunun hayatına dokundu. Bilim dünyasına yaptığı katkıların yanı sıra arkasında başkalarındaki farklılıkları tanımak, bunlara saygı duymak ve herkese size davranılmasını istediğiniz gibi davranmak, dünyamızı herkes için daha iyi bir yer haline getirmeye yardımcı olacaktır sözünü bıraktı. Babasının yanından hiç ayrılmadı. Dedim ya, hayatındaki en büyük destekçisi, doktorlar çocuğunuz zihinsel engelli dediklerinde dahi onu kabul eden, bu muhteşem yaşamdan ve olağanüstü özelliklerinden bir haber olan ailesiydi. Eğer Kim bu inanması güç özelliklere sahip olmasa dahi ölene kadar onun yanında duracaklardı. Şimdi bir yerlerde duran ve evlatlarının nefes aldığını görmeye bile razı olan milyonlarca aile gibi. Bu haftalık benden bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer öyleyse bu kanaldaki tüm işleri tek başıma yaptığımı ve sadece sizin yapacağınız beğeniler ve yorumlarınızla bunları gerçekleştirebildiğimi unutmayın lütfen. Ben Bentropi. Görüşürüz. Her zaman olduğu gibi bir sonraki videoya dek iyi olun.
Beyond the blue horizon.
The blue horizon.
He says, okay.
Da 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 da.